Doğduğumda bir köpekten daha değersizdim. Şimdi bir kraliçeyim. Çoktan ölmüş olmalıydım ama hala canlıyım. Tanıklığım benimki gibi bir yaşamın bir daha asla yinelenmemesi için yeryüzündeki tüm yoksullara ve ezilmişlere uzanan bir el olsun. Phoolan Devi, Hindistanlı, namı diğer Haydutlar Kraliçesi. Tecavüzün, şiddetin intikamını bir lidere dönüşerek aldı. Halkın gönlüne taht kuran bu kadın direnişin kraliçesiydi. Alt kastlar için Hindistan'ın Robin Hood'uydu. Üst kastlar içinse sosyal düzeni bozan bir düşman. Kendisine katil ve kahraman sıfatları yakıştırılsa da ülkesinin kadınları hala onu Tanrıça Durga'nın yeryüzüne yeniden gelmiş hali olarak gördü. O da kendisini öyle gördü. Adaletsizliğe karşı dağa çıktı. Tecavüzcü erkeklerin korkulu rüyası oldu. Soygunlar yapıp yoksullara dağıttı. Cezaevinde yattı. Hatta parlamentoya girdi. Milletvekili oldu. Kuşkusuz sıra dışı bir hayat sürdü. Phoolan hayatı filmlere konu olmuş bir kraliçeydi. Bu inanılması zor hayat geçmişten bir söylence ya da film değildi. Daha karışık, daha derin, daha acı. Kesinlikle gerçek ve bugünden. Yeryüzünün ırmak ucunda bittiğini ve güneşin su içinde boğulduğunu sanan korkmuş küçük çocuk değilim artık. Birçok kez yardım isteğiyle elimi uzattım ama kimseye ulaşamadım. Bana pislik, cani dediler. Hiçbir zaman kendimi iyi bir insan olarak görmedim ama bir cani de değilim. Tek yaptığım bana çektirdiklerinin aynısını erkeklere iade etmekti. Vahşi ormanda hayatta kaldım. Şimdi de benim çektiklerimi çeken insanlara yardım etmek amacıyla kentte hayatta kalabilmek için Tanrı'ya dua ediyorum sözlerine yer verdi. 1963'te Hindistan Bihar'ın en alt kastan çok yoksul bir çiftçinin kızı olarak dünyaya geldi. Aile tek bir maun ağacının olduğu 400 metrekarelik bir toprağa sahipti. Dört kardeşli çocukluğu yoksulluk, mücadele ve acılarla geçti. Ağır işçilik, şiddet, açlık, aşağılanma, taciz. Büyük babasının ölümünden sonra babası toprakları için amcasıyla mücadele edemedi. Amcası ve onun oğlunun yaptığı haksızlıklar Phoolan'da ilk büyük öfke krizleri ve başkaldırının tetikleyicisi oldu. Babasının yerine o karşı çıktı. Ağacın olduğu yerde ablasıyla birlikte oturma eylemi yaptı. Daha 11 yaşında olan Phoolan'ın o zaman başladı sıra dışı yaşam öyküsü.
Başkaldırısına karşı ceza alarak kendisinden 20 yaş büyük biriyle evlendirildi. Zorla. Asi olduğu için her gün şiddete maruz bırakıldı. Sık sık kaçıp ailesinin yanına gelmesiyle ona yönelik şiddet ve tecavüz ikiye katlandı. Bu durum 16 yaşına kadar devam etti. Ancak şiddet ve tecavüzden kaçarak baba evine dönüş yaptı. Kocasız kalmış bir kadın büyük bir uğursuzluktu ama o buna aldırmadı. Asi ve öfkeliydi. Yoksulluklarına, haklarının yenmesine isyan etti. Baş kaldırdı. Kocasız olduğu için de köyün erkeklerinin hedefindeydi ve onların gözünde kötü bir kadındı. Hak arayışları, öfke ve asiliği köyün ileri gelenlerini bıktırdı. Amcasının oğlu tarafından babasının toprağını çalmakla suçlanarak tutuklandı. Tutuklandığı sırasında sürekli dayak yedi ve tecavüze uğradı. Haydutlukla suçlandı. Ailesi de yanında yer almayınca 16 yaşında dağa çıktı. Haydut çetelerine katıldı. Çetenin ilk ve tek kadın üyesi oldu. Çetenin lideri tecavüz etmeye kalktı genç kadına. Kendi ailesinin de üyesi olduğu Mallah kastından Vikram adında bir adam kurtardı onu. Çetenin ikinci adamı olan Vikram, çete liderini öldürüp çetenin başına geçti ve Phoolan onunla birlikte yaşamaya başladı. Özellikle daha üst kastlardan zengin insanları kaçırıp fidye istiyorlar, tren soygunları düzenliyorlardı. Vikram ile birlikte ilk işlerinden biri de Phoolan'ın eski kocasının köyünü basmak oldu. Vikram eski çete üyesi iki haydut tarafından öldürülünce Phoolan'ı bağlayıp kaçırarak ücra bir köy olan Behmai'de 3 hafta boyunca toplu tecavüz ve istismara terk ettiler. Köyde çıplak gezdirerek teşhir ettiler. Vikram ölmüştü ve vahşetin içinde tek başınaydı. Phoolan eski çete arkadaşlarının yardımı ile buradan kaçmayı başardı ve çeteye katıldı. Artık aklında sadece intikam ve öfke vardı. Bir müddet sonra çete reisi olan Phoolan 1981 yılında Behmai köyüne bu kez kendi isteğiyle geldi. Omuzunda silahıyla köy halkına seslendi. Ben Phoolan Devi. Vikram'ı öldürüp kendisini yakalayan iki haydutu ve tecavüzcülerini vermelerini, yoksa hepsini öldüreceğini söyledi. İstediği iki haydut ortaya çıkmayınca da üst kasttan 22 kişiyi öldürdü. Bu olaydan sonra Uttar Pradesh Eyalet Başkanı istifa etmek zorunda kaldı. Çevrede özellikle üst kastlardan zengin insanların hedef alındığı soygunlar yapıldı. Bu olaylar Phoolan Devi'nin ününe ün kattı.
Hindistan'ın Dasyu Sundari yani güzel haydutu. Alt sınıftan insanların kahramanı Haydutlar Kraliçesiydi artık. Onu bulana ödüller konuldu. Her yerde aranıyordu. Ancak alt kasttan köylüler onu seviyor ve koruyorlardı. Yoksulların, hakkı yenilenlerin, hak arayamayanların kahramanı ve başkaldırısı olmuştu. 4 yıl dağlarda çetesiyle birlikte kanun kaçağı olarak yaşadı. Indira Gandhi hükümeti barışçıl bir çözüm için Phoolan Devi'yi bir yıl süren gizli görüşme ve pazarlıklar sonucu teslim olmaya ikna etti. Silahlarını sadece Mahatma Gandhi ve Tanrıça Durga'nın resmi önünde teslim edeceği şartını koydu. Teslim şartlarına göre kendisi ve adamları asılmayacak, hiçbirine kelepçe takılmayacak, adamları 8 yıldan uzun hapis yatmayacak ve erkek kardeşine iş, babasına hakkı olan toprakları geri verilecekti. 1983 yılında soğuk bir Şubat akşamı 10 bine yakın hayranı tarafından karşılandığı bir kalabalıkla 12 kişilik çetesiyle birlikte teslim oldu. Haki asker giysileri, başında kırmızı bandanası vardı. Teslim olana kadar hiç fotoğrafı olmamıştı. Hindistan'ı sarsan bu haydut görenleri şaşırtmıştı. O minicik bir kadındı. Otobiyografisindeki son söz bölümünde sadece saygı görmek, Phoolan Devi bir insandır demelerini istedim dedi. Bulabildiği tek yol kanun dışı ve şiddet olsa da o kendi insanlığından hiç vazgeçmedi. Çürüme olarak hatırladığı cezaevi yıllarında yazar Mala Sen ile tanıştı. Mala Sen'in Haydut Kraliçe kitabı daha sonra 1990 yılında filme çekildi ve Phoolan dünya çapında meşhur oldu. Oysa o kendi hakkında yapılan bu filmi hiç beğenmemişti. Filmde kendi kararlarıyla hareket edemeyen ve sürekli tecavüze uğrayan bir kurban olarak gösterildiğinden şikayet etti. Kurban olmayı hiç kabullenmedi. Bu süre içinde yumurtalık kisti teşhisi konuldu ve gerekmediği halde rahmi alındı. Zorla. Rahminin alındığı hastanenin doktoru Phoolan Devi'nin daha fazla Phoolan Devi doğurmasını istemiyoruz açıklaması kayıtlara geçti. 30'un üzerinde suçla tutuklanmıştı. Ancak hiç mahkeme önüne çıkarılmadı ve 11 yıl hapiste yattı. Sonunda 1994 yılında hakkında suçlamalar düşürüldü ve affedilerek cezaevinden çıktı. Hapisten çıktığında onu yepyeni, çok değişik bir hayat bekliyordu. Affından 2 yıl sonra aşağı kast ve azınlıklardan destek gören Samajwadi Partisi'ne katıldı. Evlendi, kendini eğitti ve politikacı oldu. 1996 yılında parlamentoya girdi.
Bir sonraki seçimlerde kaybettiyse de 1999 yılında seçimleri tekrar kazanarak parlamentoya geri döndü. 2000 yılı Haziran'ında ABD'de Birleşmiş Milletler'in kadınlar için düzenlenen özel oturumuna katıldı. Burada kadınlarla ilgili tartışmalara katılmaktan ve görüş alışverişinde bulunmaktan memnunum diyordu. Ama sadece lafla olmaz, eylem yapmak lazım diye ekliyordu. Hindistan'ın efsanevi Haydutlar Kraliçesi Phoolan Devi 26 Temmuz 2001'de parlamentodan 1 kilometre uzaklıktaki evine giderken maskeli 3 saldırgan tarafından vuruldu. Haydutlar Kraliçesi üçü başına, ikisi gövdesine isabet eden 5 kurşunla şöhretine uygun bir şekilde 38 yaşında hayata veda etti. Kraliçe öldü. Phoolan Devi'nin öldürülmesini böyle duyurdu dünya basını. Bu ölüm halkta büyük tepki yarattı. Öfkeli kalabalık milletvekillerini koruyamadığı için parti yetkililerini kınadı. Resmi araçlara saldırdı. Sokakları dolduran binlerce insan kendilerinden biri olan kraliçeleri için gözyaşı döktü. Phoolan Devi'nin cenazesi ise protesto gösterilerine dönüştü. Phoolan'ın katili yakalanarak ömür boyu hapse mahkum edildi. İlk yakalandığında Behmai katliamının intikamını almak için öldürdüğünü söyledi. Ancak kimilerine göre asıl neden Phoolan'ın Hindistan'ın kadim kast sistemine meydan okumasıydı. Bazı taşların yerinden oynaması pek çok kişiyi rahatsız ediyordu. Efsane gibi sunulsa da, tarih anlatılarında kendine yer bulamasa da Phoolan Devi ataerkinin kadınlara yaptığını ve kadınların yılmayışını örnekleyen bir hayata sahipti. Zorluklarla bezeli hayatından kurtuluşu ise bir mucizeyle olmadı. Bu kurtuluş kadın gücünün bir neticesiydi. Yaşadığı kötülükler sonucunda daha güçlendi ve gücünü tüm dünyaya gösterdi.